Rap time.
2012.
İsyan kağıdı ki. Fuck you.
Bir karanlık geliyor yokluğun ardından. Ne zaman güneş batsa bu son gecem diyorum.
Diyorum.
Vazgeç yalan dünyanın köhne saltanatından.
Saltanatından.
Yetişir bunca keder bunca alem diyorum.
Git iş istiyorsan gidebilirsin. Biz ne ayrılıklar görmüş adımız. Çekilmesen de vur sırtından beni. Biz ne ihanetler görmüş adımız. Seni ayrılığından beni yalnızlığıma. Aldırma sen benim gözyaşlarıma. Boş ver sen ne kalmış yarınlara. Biz kaderi çelme takmış adamız. Ya.
Her şey sığır içine, neşeli ne mutlu ki. Dünyadan bezginmiş, dünyalardan kadar eski. Öylesine çözülmüş, öylesine eski. Bu ne bitmez ayrılık, özlem diyorum.
I love you Justin Bieber. Sevsen gitmez, seven bırakmaz, sevsen çıldıran, seven ne yapmaz? Gitme bu ateşi, kül etme yakma. Biz cehennemler görmüş adımız. Hadi çabuk kalk, acele. Git başkalarının kollarına git, güle güle. Sen de unutursun adımı bile, biz ne farklar görmüş adımız. Ya!
2011 Rap Time.
You fuck fuck.
Aşkta isyan adamı.
Aşkta isyan.
Beni çağırdığını bir defa duyabilsem, avuçlarında ateş gördüm gözlerimden hep. Aşarak denizleri bir gün kapına gelsem, başımı duvarlara vurup
Hep aynı hikaye. Hep aynı masal.
Masal.
Şarkıyı git başka yerde çal. Aynı yanı başından gölgeni al.
Al.
Ne yalnızlıklar görmüş adamım.
Adımı.
Biz ne yalnızlıklar görmüş adamız.
Biz.
Ne yalnızlıklar görmüş adamız.
Tamam tamam tamam.